Evet, selam arkadaşlar. Bugün size çok muhteşem bir kask tanıtacağım. Öyle böyle muhteşem değil. Logodan anladığınız üzere ruroc bir kask yolladı bana. Bu kaskı ücretsiz olarak aldım. Videonun sonunda size nasıl ücretsiz aldığımı ve belki önümüzdeki sene sizin de nasıl ücretsiz alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle kaskımızı açalım bakalım ne var. Vallahi açmadım. Sizle beraber açmak için bekledim. Şöyle kutumuzu açarsak. Böyle. Evet, kutunun içinde bir kutu daha var. Öncelikle şunu çıkaralım. Slow motion. Evet, gördüğünüz gibi böyle siyah şık bir kutuyla yollamışlar. Şimdi bu kutumuzu da açalım. Bakalım içinde ne varmış. Gördüğünüz gibi böyle şurada Atlas 3.0 yazıyor. Şurada ruroc detayı. Şurada bir şey var. Hemen buna bakalım. Ne olduğuna bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bu ne? Bu nedir? Ruroc sticker'ı yollamışlar. Böyle ufak bir kitapçık. Kitapçıkta nasıl, neyin nasıl takılacağı anlatılıyor. Şimdi bu sticker ve kitapçığı kenara koyuyoruz. Şöyle siyah bir paket var. Acaba bu ne? Ben böyle garip bir şey sipariş vermedim. Garip şeyler var. Burada bir adet şişe açacağı. Bir adet boyun askılı. Şişe açacağını boynunda gezdirmek istersen diye. Şöyle stickerlar. Bunun buff olduğunu sanıyorum ama bakalım. Bu evet, buff yollamışlar. Bu ne lan? Değişik bir şey. Ana, poster gibi bir şey bu ya. Tamamını gösteremeyeceğim ama böyle afiş gibi, poster gibi bir şey. Genelde siyah vizör yanında gönderiliyor. Evet, gördüğünüz üzere siyah vizör. Ama burada başka vizörler de var. Ve bir adet bu da böyle, bu yeşil vizör. Bu yeşil. Bu da orange gibi bir şey miydi? Sarı mıydı? Neydi bu ya? Çözemedim bunu. Çok böyle alacalı bulacalı. Ve esas mevzuya gelelim. Kaskımıza.
Şimdi bende Atlas 2.0'ın core versiyonu var. Yani mat siyah versiyonu var. O yüzden niye bu renki aldığımı sorabilirsiniz. Aa, bunun içinde bir şey daha var. Ta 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 tam. Aha da Shockwave. Bildiğiniz gibi bunun şöyle arkasında Bluetooth komünikasyon, iletişim şeysi var. Intercom bölümü var. Hemen şuna da bir iki saniyemizi ayıralım. Aa, şey de yollamışlar. Evet, havalandırma tıkacı da yollamışlar. Güzel. Kışın gayet iş görüyor bunlar. Önce şu Shockwave'e bakalım arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Hemen açalım. Şöyle kulaklık 2 adet. Bunun takılması çok basit diyorlardı. Bakacağız. Takarız. Yaparız. Şöyle bir alet. Bununla sadece telefona bağlanabiliyordunuz önceden Shockwave 2.0'larda. Artık 3.0'larla beraber yolcunuza da bağlanabiliyorsunuz. Shockwave varsa bunu da kaldıralım. Kaska bakalım. Evet, bir adet de pin lock çıktı içinden. Bu da bir pin lock'u biliyorsunuzdur. Kışın vizörlere takıyorsunuz. Bu yapmasını engelliyor. Kaska gelelim. Bakalım hangi kaskı söylemişiz? Bedavadan en pahalı hangi kaskı almışız acaba? Ta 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 tam. Nebula Carbon. Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben ilk izlenimim rengine hasta oldum. O gerçekten güzel görünüyor. Şöyle bilmiyorum görüyor musunuz ama morlu mavili parlıyor. Vallahi geliyorum der bu kask. <laughs> Yolda bunu gören Iron Man geliyor der. <laughs> Evet, şimdi size biraz 3.0'dan bahsedeyim. Buradaki plastik parçaları kaldırdılar. Bu da %30 aerodinamisine olumlu yönde etki etti. Şurada enteresan bir kitleme mekanizması vardı daha Atlas 2.0'da. Onu da manyetik bir mekanizma ile değiştirmişler. Bu çok zor açılıyordu 2.0'larda. 3.0'da bunu geliştirmişler. Ayrıca şu izolasyonları da geliştirmişler. Öyle söylüyorlar. En büyük geliştirme bence şu iç bölgesi, iç yanak pedleri. Bunlar 2.0'da inanılmaz kötü görünüyordu. Çok böyle ucuz bir materyalmiş gibi görünüyordu. 3.0'da bunlar çok daha güzel görünüyor arkadaşlar. Onun dışında çok çok bir değişiklik yok gibi. Şöyle Fidlock denen bir aparatı var bunun. Belki biliyorsunuzdur. Manyetik bir aparat. Çok çok kuvvetli aslında. Böyle motosikleti bile taşıyorlar. Fidlock'u açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu nasıl ücretsiz aldığıma gelelim. Instagram'da bildiğiniz gibi bazı hesaplar çekilişler düzenliyorlar. Ruroc'un sponsor olduğu bazı hesaplar da Black Friday dolayısıyla çekilişler düzenliyordu. Beni takip eden varsa storylerimde görmüşlerdir. Bazı hesapların bu çekilişlerini paylaşmıştım ben story'imde. Çekiliş gününden bir gün önce bütün bu gönderilerin hepsini kontrol ettim ve içlerinde en az yorum olan hesapların yorumlarını abandım, öyle söyleyeyim. 80 ise 160'a çıkardım, 200'e çıkarttım. Bu sayede ne yaptım? Şansımı çok çok arttırmış oldum. Bunu paylaştım. Arkadaşlarım pek sallamadılar ama gördüğünüz gibi ben kask kazanmış oldum. Yani Instagram'dan beni takip ederseniz önümüzdeki Black Friday'de ya da belli günlerde ruroc böyle çekilişler yapıyor. Siz de belki bir kask kazanabilirsiniz. Gerçekten şakası yok bunun. Adamlar hakikaten yolluyorlar. Bütün bunlar bana yurt dışından gönderiliyor. Dolayısıyla gümrükten geçiyor. Gümrükte bir sıkıntı yaşamadım. Adamlara ekran görüntüsünü yolladım. Ben bunun için sadece 30 dolar gibi bir crash replacement denen bir sigortaları var. Bunu ödedim. Onun dışında hiçbirine herhangi bir ücret ödemedim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Umarım yollarda test ettiğimiz zaman tekrar size görüşlerimi aktarırım bununla ilgili. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.